Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenip yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Sizinle animasyon izleyeceğiz. Şöyle bir ses açalım. Bir şey yapıyorlar sanırım.
Dünyaya hoş geldin evlat. Bir karar vermen gerekiyor. Zengin olmak mı yoksa fakir olmak mı?
Farkları ne?
Farkları ne?
Anne, anne bak elimi prize sokuyorum bak. Oğlum dursana. Anne, anne bak kendime tokat atıyorum bak. Bak. <laughs> Salak mısın oğlum, yapma. Anne bak gözüme ne yaptım. Oğlum yapma, gözün öyle kalacak. <laughs> Şımarık oldu iyice. Vallahi götünde kurt var bu çocuğun. Anne bak telefonu kırdım. <laughs> Alem bu çocuk vallahi. Git oyuncaklarınla oyna çocuğum. Anne, anne bak Lego'yu yuttum bak. <laughs> Oğlum öyle şeyler yapma demedim mi ben sana? Anne arabanın anahtarını klozete attım. Bu hafta bu kaçıncı oldu oğlum, yapma artık şunu. Anne, anne bak duvarları boyadım. <laughs> Vallahi alem bu çocuk. Büyüyünce çok zeki olacak. Hiperaktif ayol. Ben hiçbir şey anlamadım.
Kısacası evlat, fakirin götünde kurt vardır, zengin ise zeki ve hiperaktiftir.
Ey yavrum, nasıl gidiyor dersler falan? Var mı bir sıkıntı? Aslında var baba ya. İnternet biraz donuyor. Onu düzeltsek iyi olacak. Karşı apartmandaki komşunun internetine bağlanıyoruz yavrum. Olsun o kadar. Derse girebildiğine şükret. Bizim iş yerindeki arkadaş çocuğunu her sabah işe getiriyor. Şirketin internetine bağlansın da derse girsin diye. Sen yine dua et, evden girebiliyorsun. E çocuğu işe götüreceğine eve internet bağlatsın baba. Hatta bence biz de bağlatalım. Kendi paranı kazanınca istediğin gibi internet bağlatırsın yavrum. Şimdilik idare edeceksin. Aslında bilgisayar da kötü baba. Bazı programları kaldırmıyor. Ödev yapamıyorum. Sen bunları bilgisayardan oyun oynamak için istiyorsun değil mi lan? Eşek sıpası. Millet telefondan giriyor derse. Bizimki bilgisayarı bulmuş hala söyleniyor. Şükret biraz, şükret. Anlaşıldı. Elimizdekiyle idare edeceğiz yine. Yaz geldi, bari bir tatile gidelim ya. Bak bunu doğru dedin. Kurban Bayramı da yaklaşıyor. Hep beraber köye gitmek lazım. Çok iyi düşündün bey. Hem akrabaları da görmüş oluruz. Teyzemgili çok özlediydim. Bu sene de mi köy ya?
Berkecan, nasılsın yavrum? Özel derslerin nasıl gidiyor? Aksatmıyorsundur umarım. İyi gidiyor baba. Dersler biraz yoğun geçtiği için bilgisayar başında belim ağrıyor. Acaba diyorum masaj yapan bir koltuk mu alsak? Tamam, ben sipariş veririm. Akşam getirirler. Hanım, ne diyorsun? Hafta sonu için bir ada mı kiralasak? Gürültüden, insanlardan uzak bir tatil yapardık. Hem Berkecan'a da iyi gelir dinlenmek. Çok iyi düşünmüşsün. Berkecan, çağırmak istediğin arkadaşların varsa haber ver, onlar da gelsin. Tek başına sıkılma kocaman adada. Baba, arkadaşlarla buluşacağım. Para var mı? Hava çok sıcak. Yürüyerek gidip terlemeyeyim. Ceketimin cebinden akbili al. İçinde yirmi lira olacaktı. Bitirme sakın. Hatta dönüşte yürüyerek gelirsin. Terlesen de kimse görmez zaten. Tamam baba ya. Bir akbil vereceğim. Bir ton laf ettin. Vazgeçtim lan. Vermiyorum akbil falan. Yürüyerek git de vıcık vıcık terle. Aklın başına gelsin. Baba, arkadaşlarla buluşacağım da arabanın anahtarı neredeydi? Odadaki üst çekmecede. Siyah arabayı alma sakın ha. Bana lazım bugün. Sen kırmızı arabayla git nereye gideceksen. Tamam baba. Masadan kredi kartını da aldım, haberin olsun. Tamam oğlum. Hadi iyi eğlenceler sana. Baba, biraz da ben kullansaydım ya. Eve az kaldı zaten. Olmaz oğlum. Patronun arabası. Mesai harcı kullandığımı görse beni bile kovar. Çarparsın, çizersin veya polis çevirir falan. Uğraştırma beni. Of tamam baba ya. Bizim ne zaman arabamız olacak? Köye giderken araba kiralarız. İstediğin gibi kullanırsın. Keşke Berkecan da bizimle gelseydi. Ne gerek var iki araba peş peşe gitmeye? Ben de aynı şeyi söyledim de sizinle giderken arabada istediğim gibi müzik dinleyemiyorum. Siz gidin, ben arkanızdan koparak geleceğim dedi. Arabada da müzik dinleyip kopmayı versin canım, ne olacak? Genç adam, zevkleri bizden farklı, anlayışlı olmak lazım.
Hadi lan kalk, okula geç kaldın. Kömüş gibi yatıyorsun hala.
Tamam baba, kahvaltı hazır olunca kalkarım.
Ne kahvaltısı lan? Dolapta iki üç tane zeytin at ağzına. Tok tutar o seni.
Baba, bugün okula sen bıraksan olur mu ya? Biraz daha uyuyayım.
Şirketin arabası oğlum o. Babanın arabası mı sanki? Eşek sıpası seni. Hadi kalk, otobüsü kaçırma.
Berkecan, okula geç kalacaksın hadi. Şoför gelmeden kahvaltını yap, bekletmeyelim adamı. Aç değilim anne. Şoför gelene kadar biraz daha uyuyayım. Olur mu öyle? Portakal suyu içmeden hiçbir yere göndermem. Vitaminsiz kalırsın vallahi. Tamam anne, sen kahvaltıya geç, ben duşa girip geliyorum.
Evet çocuklar, bu işlemde yaptığımızdan çıkan sonuç sorumuzun cevabı oluyor. Var mı anlamayan veya sorusu olan? Ben anlamadım hocam. Bir de anlatabilir misiniz? Yapma yavrum ya. Zaten başım ağrıyor. Baştan anlattırma bana bütün işlemleri. Hem bir kişi için vaktimizi boşa harcayamayız. Eve gidince araştırırsın sen. Ya da teneffüste bir arkadaşına falan sorarsın. Ama bugün sınav var hocam. Sınavda bu işlemi soracağım demiştiniz. Ama aması yok. Madem önemsiyorsun dikkatli dinleseydin o zaman.
Ee, aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir soru var mı? Çekinmeden sorabilirsiniz.
Yok hocam. Zaten özel hocayla konuların üzerinden geçeceğiz akşam. Unutursam sorarım ona.
Olsun yavrum, ben yine de tekrarını anlatayım. Bir karışıklık olmasın.
Tamam hocam. Peki sınavda çıkacak mı bu konular?
Çıkacak yavrum, çıkacak. Ama siz merak etmeyin, ben yardımcı olacağım size. Velilerinize de çok selamımı söylersiniz. Bu kaçıncı vukuat? Heh? Sizinle mi uğraşacağım ben? Madem kavga etmeyi çok seviyorsunuz, beni uğraştırmayın. Vurun lan birbirinize.
Ama hocam.
Bak beni ayağa kaldırmayın. Yormayın beni. Hadi lan. Heh, mutlu musunuz şimdi? Bir daha kavga ettiğinizi duyarsam ben döverim sizi. Elim de sizinkiler gibi değildir ha. Biraz ağırdır, haberiniz olsun. Yarın da velileriniz gelsin. Bir konuşalım. Böyle devam ederseniz alsınlar sizi okuldan. Sanayiye mi verirler, başka okula mı verirler? Onlar düşünsün artık. Efendim, sizi çağırmamın ve buraya kadar yormamın sebebi bizim haylazlar yine biraz atışmışlar. Hırpalamışlar birbirlerini.
Anladım hocam. Ben eve gidince gereken uyarıları yaparım. Çok teşekkürler.
Aman efendim, uyarmaktan ziyade onlarla daha çok vakit geçirmenizi öneririm. Onlara kızarak bir şey elde edemeyiz. Sonuçta onlar bizim geleceğimiz. Ve bu geleceği beraber sevgiyle inşa etmeliyiz.
Anlayışınız için teşekkür ederim. Biraz da okulun bağışları hakkında konuşalım isterseniz.
<laughs>
Hocam bugün hava çok güzel. Ders işlemesek olmaz mı? Bayağıdır dışarıda çıkamıyoruz. İyi gelir hepimize. Olmaz. Ben size bir şeyler öğretmek için para alıyorum. Hafta sonu gezersiniz. Peki hocam, öyle olsun. Öyle olacak tabii. Ha bak, hava güzel demişken aklıma geldi. Bakın size ne anlatacağım. Bir gün memlekette arkadaşla kayalığın dibinde oturuyoruz. Çalılardan bir ses geldi. Yılan mı kurt mu belli değil. Telaşlandık tabii. Hocam ders işleyeceğiz diye çıkmamıza izin vermediniz. Şimdi de anılarınızı anlatıyorsunuz. Karşı mı geliyorsun sen bana? Çık dışarı. Yok yazdım seni. Hocam biz arkadaşlarla aramızda konuştuk. Bugün ders işlememeye karar verdik. Hava çok güzel. Sahile falan ineceğiz. Sosyalleşeceğiz biraz.
Çok iyi düşünmüşsün valla. Gezip, eğlenmek en çok sizin hakkınız çocuklar. Velilerinize tekrardan çok selamlar.
Arkadaşlar diğer videoya geç. Arkadaşlar beğenip yorum atıp paylaşıp abone olmayı unutmayın.
Baba, eskiden insanlar bir arada yaşarlarmış, konserler olurmuş, sinemalara giderlermiş, kimse birbirinden kaçmazmış. Bu doğru mu?
Evet oğlum, keşke sen de görebilseydin. Ama ne yazık ki bu kaos ortamının içine doğdun.
Peki zombi virüsü dünyayı sarmışken o karmaşada siz annemle nasıl tanıştınız baba?
<laughs> Anneni etkilemek pek kolay olmadı evlat. Onu elde edebilmek için önce büyük bir zombi sürüsünü yok etmem gerekti. Fatma, Fatma gözünü seveyim aç kapıyı Fatma. Millet birbirini yiyor. Öldürecekler beni, yalvarırım aç kapıyı. Yeminle var ya her istediğini yapacağım. Kulun köpeğin olacağım Fatma. Kurbanın olayım bak. Aç kapıyı lütfen, lütfen aç kapıyı. <laughs> Beni kahramanca savaşırken görünce dayanamadı, kapıyı açtı. Ve bir daha hiç ayrılmadık.
Vay be, ben de senin gibi olmak istiyorum. Kahramanca savaşmak istiyorum.
Bakarsın dünya eski haline döner ve savaşmak zorunda kalmazsın evlat.
B- baba, benim duyduğum sesleri sen de duyuyor musun?
Maalesef duyuyorum. Çabuk annenle sığınağa inin. Ben onları oyalarım.
Eyvah eyvah, ocağın altını açık unuttum. Yemekler mahvolacak. Yangın çıkmasa bari ya. Anne, evi zombiler bastı, senin dert ettiğin şeye bak. Babamı ısırmazlar inşallah. Korkma yavrum korkma. Babana hiçbir şey olmaz. O zombilere de kendini acındırmanın bir yolunu bulur. Nasıl yani? Sen bunları boş ver. İbrahim neredesin? Gelirken ocağın altını kapatmayı unutma sakın.
Ne ocağı Fatma? Canımı zor kurtardım. Bu seferki sürü çok fena. Felaket kalabalıklar.
Ne yapacağız peki? Burada kapana kısıldık. Ölmek istemiyorum baba.
Korkma yavrum. En azından bir aradayız. Size bir şey olmasına asla izin vermem.
Yeteri kadar erzağımız var mı? Ne kadar dayanabiliriz?
Haberlerde vaka sayılarını az görünce ben de erzak masrafına girmeyeyim diye düşündüm.
Yani?
Yanisi şey, erzağımız yok.
Allah mıstakını vermesin İbrahim. Bunu da mı yapacaktın? Zombilerden kaçalım derken bu sefer de açlıktan öleceğiz. Açlıktan mı öleceğiz? Ölmek yok. Ölmeyeceğiz yavrum. İbrahim sen de bir şey söylesene.
Merak etme yavrum. Gerekirse kolumu bacağımı keser size yediririm. Yine de açlıktan ölmenize izin vermem.
Anne, ben babamı yemek istemiyorum. <laughs> Yemeyeceğiz yavrum korkma. İyice saçmaladın İbrahim. Zombi miyiz biz? Senin niye yiyelim?
Ne bileyim, yıllarca başımın etini yedin. Kolumu bacağımı da yersin diye düşündüm Fatma Hanım.
Yok yok. Sana güvenen de kabahat zaten. Haberlerde izlediğine inanıp erzak almıyor beyimiz.
Neyse, en mantıklısı hazır gücümüz yerindeyken acıkmayı falan beklemeden buradan kaçmak.
Baba, ne zaman yemek yiyeceğiz? Ben çok acıktım. Artık kaçacak halim de kalmadı.
Biraz daha dayan oğlum. Yakınlarda sakin bir yer buluruz. Hem orada karnımızı da doyururuz.
Sakin bir yer yok ki bey. Baksana her yer zombi kaynıyor. Evimizden de olduk. Bittik biz.
Bu böyle olmayacak. Silah sesini duyan bütün zombiler birazdan buraya toplanır. Yürümekten perişan olduk. Araba bulup buradan uzaklaşmamız lazım.
Oha, araba mı çalacağız yani? Çok heyecanlı.
Ne çalması oğlum? Çevredeki arabaların sahipleri muhtemelen çoktan ölmüştür.
Bakın şurada bir tane araba var. Arabaya ulaşana kadar dayanabilirsek buradan kaçarız. Nereye gidiyoruz? Açık restoran var mıdır acaba? Bir yerlerde durup yemek yeseydik.
Tabii ya. Paraya kıyıp Nusret'e gidelim istersen. Ziyafet çekeriz. İyice saçmaladım Fatma.
Aman ne bileyim ben. Sesli düşünüyorum işte. Köye mi gitsek? Orada zombi yoktur.
Olmaz. Bizim köydekiler virüs yokken bile birbirlerini yiyecek yer arıyorlardı. Şimdi kesin zombiye dönüşmüşlerdir. Sahil kenarına gidelim. Denizin yakınları kesin güvenlidir.
Aa, güzel fikir. Hem belki balık da tutarız.
Ah, yardım edin. Yardım edin. Kimse yok mu? Lütfen birisi yardım etsin. Ne oldu? Isırıldın mı yoksa? Kusura bakma, seni vurmaktan başka çaremiz yok. Hayır, hayır, zombilerden kaçarken çukura düştüm. Bacağım kırıldı galiba ama ısırılmadım.
Dur bey, yaklaşma sakın. Ya yalan söylüyorsa bu riski alamayız.
Görmüyor musun adamın halini? Isırılsa çoktan zombiye dönüşürdü. Burada bırakıp ölüme mi terk edelim yani? Buralarda güvenli bir bölge var. Eğer bana yardım ederseniz sizi oraya götürebilirim.
Yardım edelim baba. Güvenli bölgeye gidelim ne olur ne olur. Çok korkuyorum ben.
Tamam oğlum, sakin ol. Kardeş, seni bu güvenli dediğin yerde yiyecek bir şeyler var mı? Olmaz mı? Tabii ki de var. Benden başka insanları bulmaya çıktığım için bu hale geldim zaten.
Bey benim içim hiç rahat değil. Gel biz yolumuza gidelim. Allah ne de olsa yardım eder.
Allah yardım etti ki biz de karşılaştı hanım. Hadi kardeş gel, seni güvenli bölgeye götürelim. Allah sizden bin kere razı olsun. Bu iyiliğinizin karşılığını alacaksınız. Heh, dediğin yere geldik kardeş. Burası mı güvenli bölge? Yiyecekler nerede? Çok açız da. Yiyecekler tam karşımızda duruyor. Beyler çıkabilirsiniz. Bu akşam ziyafet var. Ne oluyor lan? Ama biz, biz sana iyilik yapmıştık. Ee, dünya değişti. Hayatta kalmak için oyunu kuralına göre oynamamız gerekiyor.
Ben sana demiştim bey. Çiğ çiğ yiyecekler bizi. Bari çocuğu bırakın insafsızlar.
Aynen, çocuğa dokunmayın. Biraz daha büyüyünce pişiririz. Şimdi eti azdır onun. <laughs> Lan şerefsiz, aileme dokunma sakın. Ne yapacaksan bana yap. Bağlayın şunları. Üstlerinde bir şey yok zaten. Aramanıza gerek yok.
Aslan babam be.
Hanım çabuk çocuğu al çıkalım buradan. Etrafı da iyice kolaçan edelim. Kesin erzakları vardır bu şerefsizlerin. Hadi hadi çabuk olalım, çabuk çabuk.
Dünyanın çivisi çıkmış. Yardım ettiğimiz adam bile bizi yemeye kalktı. Her an tetikte olmamız lazım. Kendi başımızın çaresine bakacağız. Artık kimseye güvenemeyiz.
Keşke vaktimiz varken bütün zombi filmlerini izleseydik. Şimdi en azından ne yapacağımızı bilirdik.
Rahat olanım, ben altı sezon The Walking Dead izledim. Az çok konuya hakimim. Hava aydınlanır aydınlanmaz ilk iş bir topluluk bulup aralarına katılmamız lazım.
E daha yeni kimseye güvenemeyiz diyordum bey. Güvenmediğimiz topluluğa nasıl katılacağız?
Güvenmeyeceğiz zaten. Aralarına sızacağız. Ne demişler? Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceksin. Ne kadar kalabalık olurlarsa hayatta kalma şansımız o kadar yüksek olur.
Ya onlar da bizi öldürmeye kalkarlarsa baba? Ya bu sefer engel olamazsan?
Merak etme oğlum. Ben varken kimse size zarar veremez. Siz uyuyun. Ben nöbet tutacağım.
Geldim. Geldim. Geldim en azından bakalım.
Hey, bak şurada insanlar var. Onların arasına katılabiliriz. Hem yanlarında kadın da var.
Güzel. Şimdi yapmamız gereken şey o adamın bize yaptığı gibi kendimizi acındırmak.
Sen o işi bana bırak. Yardım edin ha dostlar. El kadar bile bir başımıza perişan olduk. Bize sahip çıkan yok mu ey müminler? Yamyamların arasında öleceğiz. El uzatan yok mu ey ahali? Ciğerim yanıyor. Sakin olun. Ne oldu? Kayıp mı oldunuz? Size yardım edebiliriz. Kaybolduk. Kültürümüzü, ahlakımızı, insanlığımızı kaybettik. Nerede birbirine el uzatan Türk insanı? Nerede misafirperver toplumumuz? Komşusu açken tok yatan hani bizden değildi?
Hanım tamam, yardım ederiz dediler işte. Abartmasak mı? <laughs>
Nereden geliyorsunuz? Belli ki buralar.
Hey you!
Buralara yabancısınız.
Uzun süredir göçebeyiz. Nereden geldiğimizi ben bile unuttum. Haftalardır yürüyoruz. Çok yorulduk. Kalacak ya da dinlenecek yeriniz var mı?
Olmaz mı? Koca koca duvarlar ördüğümüz güvenli bir bölge inşa ettik. Büyük bir topluluk olarak ailelerimizle hep birlikte orada yaşıyoruz.
Çok iyi. Hadi gidelim o zaman. Dışarısı hiç tekin değil. Çocuk da çok korktu.
Devam ediyoruz.
Ama önce sizi topluluğumuza kabul etmemiz için konseyin önüne çıkıp onları ikna etmeniz gerekiyor. Malum kimin iyi niyetli, kimin kötü niyetli olduğunu bilemiyoruz.
Konsey mi? Tabii siz de haklısınız. Bir an önce gidip kendimizi tanıtalım o zaman.
Evet, dışarıda karşılaştığınız arkadaşlarımız sizden çok olumlu bahsettiler. Topluluğumuza katılmadan önce bizim de size birkaç sorumuz olacak. Buyurun, tabii ki istediğinizi sorabilirsiniz. Nereden geliyorsunuz? Neler yaşadınız? Hiç birisini öldürmek zorunda kaldınız mı?
Oğlum hadi sen tanıt bizi. Nasıl insanlar olduğumuzu anlat amcalarına.
Benim babam bir kahraman. Biz çiftlikte yaşarken zombiler saldırdı. Babam hepsini öldürdü. Sonra yolda yabancı adamlarla karşılaştık. Babam onları da tek tek vurdu, bizi kurtardı.
<clears throat> Neler diyorsun evladım? Şey, e, tabii kendimizi savunmak için biraz şiddete başvurmak zorunda kaldığımız oldu tabii. Ama normalde asla şiddet yanlısı insanlar değilizdir. Ee, anlat bakalım ufaklık. Başka neler oldu? Buraya nasıl geldiniz?
Sonra aslan babam aklını kullandı. Hayatta kalmak için bir topluluğa sızmamız lazım dedi.
<laughs> Şakacı çocuk. E, keşke biraz aklını kullansan değil mi canım oğlum benim? Anladım, anladım. Siz en iyisi dışarıda bekleyin. Biz durumu değerlendirip sonra sizi bilgilendirelim. Hanım bizi çocuğa anlattırmak ne güzel fikirdi ya. Sağ olsun konsey bizi kabul etmesin diye işlediğimiz bütün cinayetleri anlattı. Kime çekti bu çocuk bilmiyorum ki. Bırak kabul edilmeyi. O anlatılanlardan sonra bizi öldürmeden saldıklarına şükrediyorum ben.
Devam et.
İyi tarafından bak bey. Adamlar en azından gitmemiz için araba verdiler.
Bu da sonuncusuydu. Hanım bizim şu çocuğa artık silah, alet, edevat kullanmayı öğretmemiz lazım. Tek başıma ortalığı temizleyeceğim diye canım çıkıyor. Bezdim vallahi. Yeter ya.
Saçmalama. O daha çocuk. Eline silah verip psikolojisini mi bozalım istiyorsun yani?
Ne çocuğu be, eşek kadar adam oldu. Hem bu kadar olaydan sonra bozulmayıp da iki sopa salladı diye psikoloji bozulacaksa bozulsun zaten. Durduğu kabahat.
Ben de silah kullanabilirim anne. Büyüdüm artık. Babam gibi kahraman olmak istiyorum.
Ay başlayacağım babana da,
Tamam.